Herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün inşallah şöyle basit cennet çorbası yapacağım. Evvela şöyle bir yemek kaşığı tereyağı alıyorum tencereme. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Ocağımı yakıyorum. Üzerine şöyle 3 yemek kaşığı mısır unu alıyorum. Ve biraz kavuracağım. Evet, bu şekilde bakın yağını saldı, toparlamıyor artık. Bu kadar yeterli. Üzerine bir tane orta boy kuru soğan, 2 diş sarımsak doğradım. Onu alıyorum. Onu da şöyle bir çeviriyorum. Üzerine bir tane büyük boy patates doğradım. Onu da alıyorum. Onu da şöyle bir karıştırdım. Üzerine kaynar su alıyorum. Evet, 5 su bardağı üzerine kaynar su aldım. Patateslerim yumuşayana kadar pişireceğim. Bu arada eğer suyu azalırsa kaynar su alacağım üzerine. Evet, şöyle bir bakıyorum patateslerim pişmiş mi diye. Evet, bu şekilde eziliyorlar. Patateslerim pişmiş. Şöyle bir blenderdan geçireceğim.
Blender'dan geçirdim. Şöyle üzerine bir bardak daha su alacağım. Yalnız soğuk su almayın. Bu şekilde benim çorbam hazır. Bir iki kaynamasını bekliyorum. Bu arada şöyle 2 çay kaşığı kadar tuz alıyorum. Şöyle 1 çay kaşığı kadar karabiber alıyorum. Ve benim çorbam hazır arkadaşlar. Şöyle bir kaynamasını bekliyorum. Bu arada şöyle 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Bunu da ocağımda hemen eritiyorum. Evet arkadaşlar, çorbamı servise alıyorum hemen. Eritmiş olduğum yağın içerisine 1 tatlı kaşığı pul biber aldım. Çorbam servise hazır. Arkadaşlar bugün de cennet çorbası yaptık. Gördüğünüz gibi gerçekten harika, çok basit, evdeki malzemelerle yapılabilecek güzel bir çorba. İnşallah sizler de yapar, şifayla içersiniz. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.